Evet, şimdi üçüncü bölümde kastığımız lootları eve getirdik. Biraz tatsızlıklar yaşadık yolda eşyaları getirirken. Ama olsun. Şimdi sizlere sunucudaki kasılma işlemini tamamladıktan sonra evinizi daha korunaklı veyahut daha gelişmiş bir şekilde nasıl yapacağınızı göstereceğiz. İşte sunucuya özel yapılan modlarda craftlar nasıl yapılır onları göstereceğiz. Sonraki bölümde artık oil rig'e dalacağız. Dalış yapacağız. Şimdi taşlar nerede? Bakayım. Evi ben biraz daha büyüteceğim. Üçgen fake atacağım eve.
Şurada galiba.
Bak.
yüz tane. Hem metalmiş.
At aga gel. Metalleri de alayım. Şöyle yüz metal var. Bu bizim sunucudaki mod. Normalde başka sunucularda yüzlü bir şekilde yapma olmayabilir. Haberiniz olsun. Bizim sunucuya özel bu. Yani yüzlü niye yapamıyorum demeyin. Başka Rust sunucularında olmayabiliyor. Ha, taş burada.
Odunlar burada.
Bu da taş.
Taşları bulamadım.
Taşı şöyle bölüyoruz. Onlu onlu. Şimdi
Erenay al kafalık atayım sana bunu giy.
evi üçgen fake'lerle genişleteceğiz.
Teşekkürler.
Flor'dan yapıyoruz.
Siyah, siyah bereyi literary at.
Ee, evi yaparken bu arada kesinlikle şey kullanmayın. Adı nedir? Ee, şunları bir koyalım. Ama ev birazcık gücük oldu. Şöyle evi ben bir komutla biraz yukarı çekeyim ki burada evi yapabileyim. Çok hafif yukarı çekeceğim evi. Zaten dediğim gibi bu seride biz hiçbir şekilde raid ya da adam öldürme olaylarına girmeyeceğiz. Kendi sunucumuz olduğu için. Biz sadece sizlere göstereceğiz neyi nasıl, nerede yapabileceğinizi. Bilmeyen bir sürü insan var çünkü. Yani sidik yarıştırmıyoruz burada, onu belirteyim şimdiden. Şöyle bir koyalım. Tamam. Taş kasmak isteyen varsa verebilirim. Taş kazabilir. Taş yetmeyecek galiba.
Bende var kazma. Taş kazayım mı?
Kaz kaz.
Max Skills vardı değil mi?
Var var. Şöyle.
Erenay şey yaz. Slash.
Evet.
Chat'e yazamadım ya. Max Skills yaz. iki L ile. Birleşik.
Ya.
Ben bir taş kazmaya gidiyorum. Gelecek varsa gelsin.
Aynen. Şuradaki sülfür müydü?
Onu da kazabilirsiniz.
Yeşil bu sülfür aynen.
Aa, silah sıkılıyor. Dikkatli olun. Ölmeyin. Galiba oil rig atıyor birileri.
Aynen.
Evet. Ev bu şekilde. Şimdi bunun pillarlarını çekeceğiz. Bu şekilde pilav lavını çekiyoruz. Evet. Taş bitti. Şimdi evin çatısına çıkış yapacağım ben. Onun için bundan gerekiyor. Bunu bir alalım envantere. Gears dişli yani. Şimdi bu dişliyle merdivenli kapak craftlayacağız arkadaşlar. üç tane Gears alalım. Şuradan. bir, iki. Bunlar bu arada enerji santralini lootladığımızda çıkan lootlar. Böyle göstereyim. Şimdi buradan salvage diyeceğiz metalleri de. Merdivenli kapak. Gördüğünüz gibi merdivenli kapak hazır. Merdivenli kapağın bir de girişini de yapalım. Bunu metalle de yapabilirsiniz. Ama ben H Q ile yapacağım. Armored H Q. Bu şekilde. Ne attılar be. Şöyle merdivenli kapağımı da koydum. Bu da çoğu sunucuda yok. Bunu da yapamazsınız, haberiniz olsun. Aşağıda kıya- kıyamet kopuyor ileride. Şimdi şuraya bir garaj kapısı yapalım. Garaj kapısı için de dişli gerekecek. Şöyle dişlileri alıyorum envanterime yine. Ee, buradan garaj kapımızı bulacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım. Garaj kapısı nerede? Garaj kapısı.
Heh, garaj kapısı. on tane de metal istiyor. Şöyle metalleri salvage'ledim. Hemen şuradan bir tane garaj kapısını yaptım. Bu arada şu yan taraftaki ölüm öldürmeyi kapatmak için display yazarsanız slash display orası kapanır. Garaj kapısını da koyduk. Bu biraz daha korunaklı diğer kapıya göre. H Q'leri daha fazla harcamayacağım. Şimdi scrap'le silah öğreneceğiz. Hemen scrap'lerimi aldım. Thompson basacağız. Thompson'la oil rig atacağız. Şurada mermimiz var. Pistol ammo. Bunu da öğrenmemiz gerekecek. Şimdi şunları bir öğrenmek için şu bölgeyi kullanacağız. otuz sekiz tane
Tamam hadi ona daha vurma.
Emirhan T P attım sana.
T P A. Bu T P A'ya da güzel bir plugin getireceğiz ya. Böyle Q V yaparak geleceksin.
Tamam. Taşları nereye koyayım?
Koy kanki oraya. Dışarı istiyorsan şey yap. Sen de göstermiş ol videoda. Şey çek. Duvar çek dışarıya. Blueprint hazır. Bir tane blueprint. Şunu şöyle koyayım. Bir de şırınga öğrenelim. Şırınga var mı üstünüzde hiç?
Var bir tane.
Getirsene. Şırıngayı da öğreneyim.
Benim radyasyonum var ya.
Bir öl istiyorsan T P at.
Kaç tane duvar lazım? Yapabildiğim kadar yapıyorum.
Tamam yap. Şimdi hemen bunu öğrenelim. Şırıngayı öğrenmek için de otuz sekiz tane istiyor arkadaşlar. Bunları böyle onluyken ayırmanız gerekiyor. Yoksa saymıyor. Hani ben yaptım benimkini niye saymadı falan filan demeyin. Bunları böyle eritiyorsunuz. Eritme işlemi için böyle ateş başına geliyorsunuz. Eriteceğiniz eşyaya sağ tık yapıyorsunuz. Salvage diyorsunuz. Bunlar eriyor arkadaşlar. Yanlışlıkla çıkarttık. Bu şekilde eritelim bunları.
Fatih şunları alsana.
Böyle eritiyorsunuz. Tamam. Bunu da yaptık. Bu da okey. Bunu da böyle yerine koyalım. Şimdi son olarak Thompson için bir şey yapacağız. Thompson'ı envantere götürüyorum. Crafting'den buradan
Şu yerdeki metalleri de al.
Thompson'ı buluyorum. Evet, Thompson için bir tane yüzlü, iki tane onlu ve beş tane de beşli istiyor.
Yer yok sende alamıyorum.
Şimdi şu evde dönüştürülecek çöpleri bir alayım ben.
Böyle bir toplayalım. Scraplerin hepsini topluyorum. Satchel bulduk ama dediğim gibi kullanamayacağız. Bu serverda kimseyi raidlemeyeceğiz. Hmm, dönüştür. Böyle böyle. dokuz tane oldu.
Keten var mı sende Emirhan?
Keten bilmiyorum. Olmayabilir. Fuse yaptık. Bir tane yüzlü yaptık. Şimdi. Evet, bir tanesi hazır. Şimdi geriye hmm, biraz daha lazım. Şu A K gövdelerini eritelim. A K gövdeleri tamam.
Ben buraya üstümü boşaltayım da.
Bayağı iyi şey veriyor. Hayda, yanlışlıkla gittik bozduk bunları ama. Tamam, ben Thompson yaptım. Thompson'ın şeyini de çıkarttım. Şimdi bu üçü hazır arkadaşlar. Bu üçü bizim oil atmamıza yarayacak. Bunların üçü oil atarken bizim çok işimizi görecek. Şimdi diğer malzemeleri chestlere dolduruyorum. Hazmat yapmak için gerekli olan muşambayı aldım. Şimdi hazmatı craftlayacağız. Hazmat bu bölgede gözüküyor arkadaşlar. Evet, hazmat bunlar. Hazmatın kaskını yapacağım. Öncelikle üç tane dört tane herkese kullanabilmesi için herkesin.
Keten var mı Erenay üstünde?
Bunları alıyorum böyle.
Beyaz beyaz.
Dikiş setlerini alıyorum. Buradan. Böyle aldım. Evet, bir.
Kak- kaktüsten keten çıkıyor muydu?
Çıkıyor. üç. Kaç kişiyiz?
Dört.
Abime dört tane. Gaz maskesi çek. Nerede bu? Gelin hepiniz buraya beyler.
Ben bir geliyorum.
Gelin abi. Gaz maskelerini herkes alsın giysin.
Herkes gelsin alsın.
Ben bir yatak atayım da.
At abi. Biraz şırınga yapacağım şimdi. Furkan dışarıdan bayağı bir keten toplayın.
Toplayacağım toplayacağım. Kill çekeyim de. Böyle müsait yok mu? Neyse öleceğim şimdi zaten.
Bunları kafanıza takın. Attıklarımı alın kafanıza takın. Keten lazım bir de birazcık. Var mı? Bunlar dönüşmesi lazım aslında. Evet dönüşüyor. Tamam dönüştürdüm. Şimdi şırınga craftlıyorum. Craftladım. Gelin abi. Şırıngaları alın. Kim bu? Erenay.
Alacağım bir saniye.
Al üç tane sana. Bak burada. Ee, sen gel abi. Al üç tane sana. Gerisi Furkan'la benim. Furkan sülfür de bulursan kassana.
Ben koydum chest'e var bayağı, burada da var.
Sülfür bir sürü var bak. Ben de koydum.
Dur bakacağım. Onları onlu onlu birleştiriyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Yok ben bile ben bilmiyorum.
Ben bilmem.
Dur bakayım.
Hargi.
Ben bilmiyorum.
Oğlum şırıngaları almamışsın. Kask attım. Kaskı giymedin mi sen? Military.
<laughs>
Yok daha almadım.
Al.
Emirhan kaç keten lazım?
Kanka bir dakika şimdi. Kanka ketenden ziyade şey lazım ki hazmat yapalım ya. Neyse artık şunu dönüştürsek verir mi? Bakacağız. C V verin bu arada. Sabah olsun.
Oldu.
Bu arada çanta yapabiliyoruz. Yani bu çantanın dışında gelişmiş çanta da yapabiliyoruz. O da var. Daha büyük bir çanta yapılabiliyor. E Q veriyor mu bu acaba ya? E Q vermiyor abi. Teknoloji çöpünü dönüştürüyoruz da E Q vermiyor. Orada bir sıkıntı var işte.
Hangisi E Q veriyordu?
Normalde E Q de vermesi lazım da bu modda yok. Vermiyor E Q. E Q sıkıntımız var. Silah yapacağım.
Bir tane ta- şey yaptım, Thompson yaptım. Bir tane de holosundan yapayım. Bu şekilde. Ee, şunları eritelim hemen. Nerede odunlar envanterimizde? Şuradan hemen bunları eritiyoruz. Bunlarla böyle. Şimdi buradan bir tane Thompson magazin yapacağım. Tamam, gerisine altmış dörtlü mermi yapacağız. Nerede altmış dörtlüler? Pistol ammo. Evet, üç tane istiyor. Şuradan bir odun çekelim. Beyler o zaman tek ben silahlı gideceğim. Ee, siz de düşen silahları kullanacaksınız. Orada bayağı bir silah çıkabilir.
Tamam.
Okey de yapabilirsiniz kendinize. Çünkü çok malzeme istiyor bunları yapmak.
Şey keten topladım. İp falan lazım. Furkan sen nereye gittin?
Çok radyasyon yiyoruz mu? Kaskla Emre.
Filter da yapacağız şimdi.
E Q ne kadar istiyor mesela silahta?
Kanka on tane istiyor. Geri kalanları da istiyor.
Maşallah.
Tamam gidelim o zaman. Hazırsak. Hazır mısınız?
Hazırız.
Tamam, bir de filter yapalım. Filter neredeydi? Hmm, filter'ı bulalım bir. Şuradaydı galiba. Evet. Filter yapacağız şimdi. Filter yaptıktan sonra da gitmeye hazırız.
Ben biraz yol loot falan da yaptım. Geleceğim.
Bunu da eritiyorum. Buradan erittik. Şimdi bir filter craftlayabiliriz. Bir tane craftladık filter. Çok hızlı olmamız lazım oraya gittiğimizde. Çünkü filter herkese birer tane vereceğim. Yetmeyebilir. Filter dediğimiz şey de sizin bu radyasyonunuz, e, gaz maskenizdeki radyasyon azalıyor. Bu filter onu sağlıyor. Onun yenilenmesini sağlıyor. Dur bakalım, yapabildiğim kadar yapacağım. Ve basılmamamız gerekiyor. Filter'da, şey, e, oil rig'de. Tamam, dört tane oldu. Gel abi, Vitari. Al abi şunu envanterine. Erenay sen de al. Al bir tane de sana. Şu envanterinizi boşaltın. Boş gidelim oraya. Envanter boş olsun.
Bunu equip diyoruz.
Neyi?
Filtre.
Filter şeyde, e, radyasyonun, kaskın radyasyonu düşünce takacaksın onu. Anlayacaksın oraya gittiğimizde zaten. Radyasyon ibaresi çıkacak. Hem eline alacaksın onu. Eline alıp kafana basacaksın. Görürsün zaten oraya gittiğimizde. Şimdi Furkan gel eve.